Yine el havlusu olarak 3 farklı renkte aldık. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bir hardal rengini aldık. Bir şöyle gri aldık. Bir tane de şöyle bej aldık. Yani toplam 3 tane bez aldık. Hani çok fazla çünkü hani kullanacağız gün içerisinde. Hani birini banyo asarız. Birini herhalde burada bir yerde olur. Birisi de yedekte durur. Hani 3 tane bu şekilde aldık. Hani gayet de uygundu. Ne kadarmış bakayım. Vinart diye geçiyor. El havlusu açık 30'a 50 santim. 25 TL'ymiş bu da. Zaten bir sürü hani farklı farklı renkleri var. Hani çok uygundu ücreti. O yüzden hani 3 tane almış olduk. Hem de hani yedekte durur. Bir de biliyorsunuz hani bir serinin sonu geldiği zaman bir daha gelmiyor. Hoşumuza gitti tasarım. Bir de çok uygun olduğu için 3 tane aldık. Yani bunu da alabilirsiniz bence. Hani güzel bir ürün. Hem uygun hem de güzel bir ürün.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.